Ebu Bekir radıyallahu anha şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında bayram günü Mina'da devesinin üzerine oturdu. Devenin dizginini bir adam tutuyordu. Bugün hangi gündür buyurdu. Biz de sustuk ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o güne bilinen isminden başka bir isim vereceğini zannettik. Kurban günü değil mi buyurdu. Evet dedik. Sonra bu ay hangi aydır diye sordu. Biz yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu aya bilinen isminden başka bir isim vereceğini sanarak sustuk. Zilhicce değil mi buyurdu. Biz de evet dedik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kanlarınız, mallarınız, namuslarınız bu belde içinde, bu ayda, bu gününüzde ihramda olmak sebebiyle haram olan şeyleri yapmanızın haramlılığı gibi öylece haramdır. Burada hazır bulunanlarınız burada bulunmayanlara gelecek nesillere bunu tebliğ etsin. Olabilir ki hazır olan kimse bunu daha iyi hafızasında tutan bir kimseye tebliğ etmiş olur buyurdu.
Kanalı takip ederek ve yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz.